Şimdi, e, şuur demişken e, şuur gelip giden bir şeydir. Herkese her zaman aynı kalmaz. O yüzden bazen e, profesyonel yardım almak isteriz ve psikiyatrlara gideriz. Efendim bugünkü konuğumuz da psikiyatr Doktor İbrahim Bilgen. Buyurun.
Nasıl oturuyorum böyle?
Şöyle alayım ben sizi. Ya
Merhabalar, çok pardon.
Merhaba.
Pardon.
o şuur durduğu gibi durmayabiliyor bazı zamanlarda. O yüzden size geri geliveriyoruz, değil mi?
Eh, Yani.
Panik oluyoruz, atak oluyoruz, bir şeyler oluveriyor. Bu panik atak esasında e, moda bir hastalık gibi, bulaşıcı bir hastalık gibi gözüküyor halk arasında ama öyle değil herhalde. Neden panik atak oluyoruz?
Yani normalde çok fazla bu olayı insanlar çok popüler olmaya başladı ve panik atak ve panik bozukluk artık her şeye panik atak denmeye başladı. Çarpıntınız oluyor, herhangi bir şeyden korkmaya başlıyorsunuz, panik atağım var. Biraz da moda olmaya başladı. Psikiyatriye gitmek de öyle.
Zannediyorum on yedi Ağustos depreminden sonra da yaygınlaşan bir şey oldu.
E, tabii ki yani
Yani o zamana kadar bu kadar sık herkesten duyduğumuz bir şey değildi ama insanların e, korkuları çokça o depremden sonra su yüzüne çıktı gibi geliyor bana.
yani elbette ki örneğin bu e, şu an aşırı sıcak bir ortam. Burada çarpıntı olma halinde bile insanın kalkıp bir anda e, panik atağın olabilme ihtimali var.
Panik atağım <laughs>
Sırf baktığım zaman herkes şu şekilde. E, yani gerçekten e, panik atak e, normalde bir insanın vücudunda olabilen normal bir şeyi kişinin kendinin yanlış algılaması gibi. Yani e, burada bir yıl, geceliğin bazen hepimizde olmuş olabilir. Yolda giderken yılandan bahsedilir. Yılan korkusu olan insanlar bir saat boyunca bu konuşmayı yapar, dinler. Akşamleyin karanlıkta evine doğru yürürken de ileride bir tahta parçasının gölgesini e, yılan zannederek korkup kaçabilir. Yani hep ben şunu derim, size buraya bir yılan mı getirsem korkarsınız yoksa yılana benzeyen veya yılan zannettiğiniz bir şeyden mi? E, herkes kalkıp da zannetmiş olduğu bir şeyden de korkabilir. Yani bir çarpıntıyı bir kalp krizi olarak algılayabilir. Bir baş dönmesini her zaman için bir kalp krizi dışında daha çok uyuşma ve beyin kanaması geçiriyorum olarak algılayabilir. Herkesin panik bozukluğu ve panik atağını anlamadan panik atak tedavisi yapmak doğru değil. Çünkü panik atağın altında yatan kişinin bunu nasıl yorumladığını anlamak çok çok önemli. Örneğin bir panik atak hastası ölmekten hiç korkmayabilir. Alışveriş merkezinde düşüp bayılıp, bayıldıktan sonra insanların kendisine hiçbir kimsenin gelmeyip orada kalıp hatta kolundaki bilezikleri bir çalıp onu hiçbir kimsenin ambulansa alıp götürmeyip orada kalabileceğine varana kadar eğer açarsanız korkusunun o olduğunu anlarsınız.
Ha, bunu söyleyenler mi oldu böyle?
Benim de evet, tabii ki. Tabii ki. Yani
Yani va, va, a,
O
tabii ki. Yani bunun bir e, çeşit çeşittir.
<laughs> çeşit çeşidiz biz.
Bir herkesin
yani insan oraya düşecek, bayılacak, ambulansla gidecek, derdi bileziklerini alıp başkasını götürdüğü mü olacak?
Hayır, hayır, orada ama bir dünya bir şey var yani.
bakın şöyle bir şey daha var ki
Aldılar götürdüler beni bıraktılar gibi.
Yani, yani kafasına ha.
tabii ki yani psikiyatride kognisyon çok farklı bir şey. Yani sizin parmak iziniz nasıl farklıysa benim parmak izim farklı ve hepimizin parmak izi farklı.
Herkesin panik atağı algılayışı da herkes için farklıdır.
Panik atakta peki e, çocuklukta yaşadığımız şeylerin e, kıymeti var mı? Yani oradan kalan korkular daha sonra
Bu tamamen yok, tamamen öğrenilmiş olabilen bir şey. Yani panik atak ve panik bozukluk öğrenilerek ortaya çıkan, korkuların hepsi öğrenilerek ortaya çıkıyor. Yani e, ben genelde şöyle diyeyim, bir panik atak hastası bir çarpıntı hissedebiliyor. Bir anda ben ölüyorum düşüncesi aklına geliyor. Daha sonrasında kolunda uyuşma başlıyor. Daha fazla miktarda e, çarpıntı başlıyor doğal olarak. Kişi acile zor yetişiyor, hızlı hızlı nefes alıp veriyor. E, ve bu süreç içerisinde acile gittiğinde doktora gidiyor ve doktor kalkıp neyiniz var diye soruyor. Hiçbir şeyiniz yok, tüm araştırmayı yaptık, sadece bir panik atağınız var diyor. Kişi için problem artık bundan sonra başlıyor. Çünkü panik atak hastası artık oraya kadar tüm aile kalkmış gelmiş ve onun bir hasta olduğu inancı var. O zaman benim söylediğim şimdiye kadar yalan mıydı?
Evet.
Neydi? Onun kocasının gözündeki anlayışı bile farklı olabiliyor. O zaman diyor başka bir doktora gidelim. Bu doktor anlamadı.
Evet.
M R'lar çekiliyor, tomografiler, o doktor iyi, bu doktor iyi. Geziliyor ama sonuç her zaman için hep aynı. Sizin sadece panik atağınız var. Eğer şanslıysa, arada bir de kalkıp bir doktor bir şey bulup da hayır şuyunuz var diyor ise o zaman on saat onunla uğraşmaya başlıyor.
ya bir de onunla uğraşıyorlar.
Evet diyor, gördünüz mü baktım benim herhangi bir şeyim var diye. Ee, tabii e, panik atak hastası ondan sonra bir mayın tarlasında yürümek gibi. Ben hep ona benzetiyorum. Yani ha şimdi oldu biraz sonra olacak. Şimdi tekrar çarpıntım oldu, yine kriz geçireceğim. Yine o korku geldi. Nasıl burada deprem yaşadık ve deprem içerisinde e, en ufacık bir çarpıntıda, en ufacık bir e, camların titremesinde veya bir elektrik kesilmesinde hemen korkmaya başladık. Bunun gibi bir olay. Ve kişi bize geldiğinde çoğu zaman psikiyatriye inanmayarak geliyor. Eğer şans bize kalkıp geldiyse hadi bakalım bir de psikiyatriste gidelim diye geliyor. Benim genelde anlattığım hep şöyle oluyor. E, diyelim dedim yani çok e, iyi, tüm paranızı iyi bir arabaya yatırdınız ve arabayı satın aldınız ve arabayı kalkıp evin önüne getirdiniz. Eşinize dediniz ki tüm mal varlığımı ben buna yatırdım, bir garajım da yok ama iyi bir alarm taktırdım. Artık bu arabayla böyle kalacağız, bir şey olsa nasıl alarm çalacak. Eşin de dedi ki size, eşiniz de diyelim, nasıl olur? İşte yan mahallede kalkıp tüm arabaları çalıyorlar ve parçalıyorlar ve satıyorlar. Böyle bir şey nasıl yaparsın? E olsun, iyi bir alarmım var benim dedi. Ve geceliğin yattılar, bir saat iki saat sonra alarm ötmeye başladı. Bu durumda ne yaparsınız diye hastaya soruyorum. O da işte aşağı inerim bakarım gibi herhangi bir şey söylüyor. E biraz sonra yattın, alarmı geri kapadın, hiçbir şey yok. Ne hırsız var, ne bir şey var, hiçbir kimse yok. Alarm çalıyor, geri kapattın, geri açtın ve yattın. İki saat sonra bir daha çaldı. Sabaha kadar alarm çaldı, sen sürekli kapattın ama ne hırsız var ne bir şey var. Bu durumda sabah kalktığın zaman bir motorunu tamir ettirmeye mi yoksa bir alarmcıya mı gidersin? Nereye gidersin diye hastaya ben sorarım yani ilk geldikleri zaman da. O da muhtemelen alarmcı olarak söylüyor mantıken tabii ki. Burada diyorum şimdiye kadar bakılan her türlü olayda şimdiye kadar yapılan tüm tahliller normal. Alarmcı biz psikiyatristler oluyoruz.
Hı hı.
Tamamen beyninizdeki olan bir alarm sisteminin yanlış çalışması neticesinde normal olabilen bir gaz ağrısını veya bir basıncını veya bir çarpıntıyı yanlış olarak yorumluyor. Ama bu bir korku, korku öğrenmeyle ortaya çıkıyor. Ve bu öğrenme panik bozukluğun oluşumuna sebep oluyor.
Ya bugün biz e, deprem olduğu zaman e, depremde ne öğrendik? Hepimiz e, bir öğrenme kuramı. Yani kalkıp da deprem olduğunda, gece deprem olduğunda hepimiz kalktık ölüyoruz, bitiyor bu deprem oldu diye. Ve o anda elektrikler kesildi. Ben yaşamadım ama muhtemelen yaşayanlar biliyor.
Evet, ben yaşadım.
E, sarsıldı deniyor. Gelen hastalarımdan da biliyorum. Elektrikler kesildi doktor bey. Bir uğultu geldi. Ertesi gün deprem olduğunda hiçbir şekilde deprem olmasa bile dışarıda bir kamyon geçse, camlar sarsılmaya başlasa ve o anda bir de elektrikler kesilse inanın birinci kattan Adana depreminde herkes aşağı atlamıştı.
Evet.
Doğrudur.
Neden? E, çünkü tamamen beyinde bir panik atak hastası bize geldiğinde anlatış şekli şudur. Efendim saat şuydu, oturuyordum, hiçbir şeyim yoktu. Bir anda kalbim çarptı, ölüyorum zannettim, dünya döndü gibi, deprem gibi anlatır. Çünkü çok doğru, tüm korkular kalkıp beyinde öğreniliyor ve o korteks dediğimiz beynin en üst kısmına kazınıyor ve hep orada kalıyor. Biraz sonra bu tedavi de belki söyleyeceğim. Ve sürekli olarak bu uyarı halinde devam ediyor. Yani biz korkuları e, klasik koşullanmayla öğreniyoruz. Yani nedir? Korku anında deprem oldu ve o anda ne varsa hepsini kayda geçerim. Ben şu an bir panik atak yaşadıysam burada gecelikleri, karşıda oturan hanımefendiyi, sizi, işte bu ortamı komple beynim alır. Tamamen öğrenir. Ve yarın bir gün hiçbir çarpıntım olmasa bile ben bu ortama girdiğimde beynim bunları görünce bir anda huzursuzluk başlar ben.
Teşekkür ederim. Siz de bize çok huzur verdiniz.
Ve hayır canım, esas.
<laughs>
<laughs> Hayır, yani ben sadece örnek olsun diye buraya hatırladım söylüyorum.
Şaka.
Ee, yani gerçekten tüm korkuların hepsi e, direkt öğrenilmiyor. Örneğin bir e, kapalı alan korkusu, panik atak geçiriyor alışveriş merkezinde. Yarın bir gün kişi alışveriş merkezine girmekten kaçınıyor.
Hı hı.
Alışveriş merkezine girmekten kaçınan bir kişi ise artık hayatı boyunca sürekli olarak kaçınma davranışı sergilediği zaman hastalığı kendi içinde büyümesine sebep oluyor. Bu çok yanlış bir şey. Yani denir hep. Efendim çok korkuyorsan gitme. Haberleri okuma. İşte kalp krizi haberini asla yapma.
Ha işte bir de şu var yani bununla nasıl baş edecekler peki hastalar?
Bunlar çok yanlış.
Yani hasta olduğunun farkında olanlar ve de olmayanlar.
Ee, baş edebilecek dediğiniz?
Hani toplumda
Yani bu panik atak nasıl tedavi olacak?
bir de toplumda şey derler, korkularınızın üstüne gidin.
Nasıl bu e, çarpın... Hı.
Ama bu durumda da işte <clears throat> korkuyorsan yapma, etme. İki farklı çelişki. İnsan hangi yolu seçmeli?
Tabii.
Korkunun üstüne gitmeyi mi, kaçmayı mı?
Tamamen, tamamen, tamamen üstüne gitmeyi seçmeli. Yani benim e, eğer normal olarak buradaydı, diğeri burada.
Üstüne.
Bir tane daha mı var?
Hayır yok.
Hı.
Öğretmenlik gibi olacak biraz ama <laughs> sadece bu çok önemli bir şey olduğu için söyleyeceğim. Çünkü bu yanlış olarak biliniyor. Gerçekten. Eğer gösterebilme imkanımız varsa tabii.
Nerede gösterebilirim? Hangisi?
Sizi bulurlar.
Orası herhalde. Tamam.
Siz şöyle, biraz önce iyiymiş. Siz kendinize çizerseniz biz görecekmişiz.
İyi miymiş? Bu iyi miydi? Okey, tamam. Normal olarak bizim bir panik atak yaşadığımızda ilk olay beynimizin en üst kısmına kazınıyor. Yani beynin en üst kısmına kazınıyor. Ve kazındıktan sonra tamamen burası Hı.
Şurada.
direkt olarak ve bu merkez tamamen kazındıktan sonra aşağıya ufak ufak uyarılar yolluyor. Diyelim tarih yirmi iki sekiz iki bin on, evde oturuyordum doktor bey, bir kalp çarpıntısı oldu. Artık kişinin tamamen fokusu kalp çarpıntısı olmaya başlıyor. Alt tarafta bir beyin var ve direkt olarak beyine uyarılar yollamaya başlıyor. Ve kişi bundan sonrasında artık tamamen bu kalp çarpıntısını, o ortamda ne olduysa tamamen beyin bunu tamamen beynine geçiriyor. Tedavi kısmında bizim yapmış olduğumuz ilaç tedavisi, klasik olarak verilen her zaman için. Ama ilaç tedavisinde ilaç şurada kalkıp tamamen bir bant oluşturuyor. Gelen uyarılar ya geriye geri gidiyor veya hafifçe beyni rahatsız ediyor. Yani esasında bir dişçiye gittiğinizde dişinizde bir apse var ve apseye anestezik bir madde verdik, ağrıyı kesmiş olduk. Ama bu süreç içerisindeki tamamen yukarıdaki kısım kaldı. Bir yıl ilaç kullanıyor, gayet rahat, süper. Hiçbir problem yok.
Bıraktık sonra onu.
Ama sonra geldi, gün geldi, iyileştim düşünüldü. Dedi ki artık iyileştiniz, bir yıl ilaç kullandınız, artık ilacı kestik. Bitti. İlacı kestik ama yukarıdaki kısım hala duruyor. Ve hala uyuyor vaziyette kalıyor. Bir gün bir haber aldı. Telefon gece ikide çarp, çaldı.
Çarpıntı yine geldi.
Çarpıntı başladı.
Hop.
Bir anda uyarılar, o demin anlattığım uyarılar, karanlık, belki daha belki ne varsa her şey bir anda atağa geçip tekrar beyni uyarmaya başlıyor.
Hanım koş ölüyorum, <laughs> ölüyorum diye deliriyor ondan sonra.
Evet. Şimdi bu durumda hasta için en kötü olanı bu. Ben o zaman iyileşmiştim, şimdi olan ne? O zaman hayatım boyunca her zaman hasta olarak mı kalacağım? Yapılan yanlış şu ki, kesin kes bilişsel davranışçı terapi adını verdiğimiz bizim tamamen kişiye davranışlarını öğretebilmek. Yani hastalık lehine yapmış olduğu şeylerin zıttını yapmak. Bir insan çarpıntı olacak diye ne kadar ortamdan kaçıyorsa, kapalı yerlere girmiyorsa yarın bir gün kalp krizi geçireceğine inancı çok daha artıyor. Tamamen demin söylemiş olduğumuz alıştırmalarla, bizim öğrettiğimiz yöntemlerle bir şeyin üstüne git diyoruz. Örneğin diyoruz ki e, doktorlar olarak kalkacaksın, bir şeyin üstüne gideceksin. Tamam gideceksin ama nasıl gideceğim? E, burada bir canavar var. Ağzına alev çıkıyor ve korkma üstüne git. Böyle bir şey olabilir mi? İmkanı yok. En azından o canavarla nasıl mücadele edeceğini öğreteceksiniz. Ona gittiğinde onu nasıl etkisiz hale getirebilir veya onun canavar olmadığını göstereceksiniz, kanıtlayacaksınız. Terapide yapılması gerekli olan da kesin kes bu. Eğer bunu yapacak olursak o zaman e, çok daha iyi yerlere gelinebiliyor ki bilişsel davranışçı terapi bu işe yarıyor. Kişiler yanında çeşitli ilaçları taşıyor, yeşil reçeteli, akşama kadar.
Ee, sabah çıkıyor, yanında aynı şekilde ilacını alıyor. İlacını almadığında ben iyi biliyorum ki e, işte uzun yolculuk çıkarıp egzersiz yaptırıyoruz. Exposure dediğimiz, yani üstüne gitme çalışmaları. Atak geçirirse kişi ne yapacak? Atak anında nasıl onu söndürecek? Bunların hepsini öğretiyoruz biz.
Hı hı.
Öğrettikten sonra ilacı kesiyoruz. Yani demin olduğu gibi kalkıp da biz buraya bendi kuruyoruz. Çok düşük doz bir ilaç veriyoruz. Fazla değil, bu işte yarım tane falan gibi bir ilaç oluyor. Ve bu süreç içerisinde kalkıp terapiye başlıyoruz. Kişi nasıl bununla mücadele edecek? Bunu öğretiyoruz. Yarın bir gün tamamen öğrendiğine inandıktan sonra ilacı kesiyoruz ve burası da zaten bitmiş oluyor. Bizim yapmaya çalıştığımız bu.
Ama ilacı almak kesin e, gerekli galiba, değil mi?
İlacı kesin kes ilaç almamak diye bir şey yok. Ama çarpıntım oluyor, bunun için kalp çarpıntı ilacı alayım. İşte uyuşuyorum.
Başka ilaçlar almak değil mi?
Bunların hepsini yaptığınızda hastalığa ve çarpıntı olmaya duyarlılığınızı daha çok arttırıyorsunuz. Kesin kes bunların alınması doğru olmadığı düşüncesindeyim ve biz kognitif terapi, yani psikoterapist olarak sırf bu eğitimi veren, almış olan kişiler olarak da kesin kes bunun doğru olmadığı düşüncesindeyim. Ben de aynı şekilde.
Hı hı.
Halk arasında da e, bu e, hani psikolojik destek alan e, hastalarda şöyle bir inanış da var yalnız. Eğer yanılıyorsak düzeltin lütfen.
Hı hı, tabii ki.
Tam da yerine geldim sorayım.
Hı hı.
E, çok işte böyle sorunları var, problemleri var. Doktorun vermiş olduğu ilaçları, sakinleştiricileri kullanmaya başlıyor kişi ama bir süre sonra aşırı kilo almaya başlıyor. Ve pek çok kişide, özellikle de bayanlarda kilo alırım kaygısıyla o ilaçlara yanaşmayanlar var, biliyor musunuz?
E, doğrudur.
Şimdi benim söylemek istediğim de o. Yani bir ilaç kullandığınızda ilacın zararı değil. İlaç kullanmak gerekiyor. Yani tamamen böyle bir efendim biz şöyle olur böyle, bunlara da çok inanmasın insanlarımız yani. Değil. İlaç kullanmak gerekiyor ama fazla ilaç kullanmak ve gereksiz ilaç kullanmaya ben karşıyım.
Hı hı.
Kesin kes. Demin anlattığım mekanizmada ilaç kullanacaksak sadece bakın biz ameliyat olacağımız zaman ne yapıyoruz? Anestezist geliyor, bizi uyutuyor. Niye? Acı hissetmeyelim diye. Bizi uyutuyor. Uyuttuktan sonra gerekli işlemler yapılıyor. İş bitiyor, uyandırıyorlar. Aynen bizim burada verdiğimiz ilaç tedavisi de bu olmalı.
Şimdi bu sakinleştiriciler ve rahatlatıcılar esasında bir dönem e, maalesef bizim halkımızda hep böyle kulaktan dolma bilgilerle ya ben bunu kullandım sen de git bunu kullan diye tavsiye
Hmm.
Çok yanlış tabii, çok yanlış.
edilir ya. Öyle bir sıkıntısı var. Esasında belki doktor e, kontrolünde olsa o bünyeye göre bir ilaç verecek ya da, da yani sürekli e, ilerliyor çünkü başka bir şey çıkacak.
Yani o bütün ilaçlarda da böyle bir etki yoktur herhalde insanlar.
Ama bakın yani ne olursa olsun e, bir kısım ilaçlarda kilo alımı, cinsel hayatı engelleme gibi.
Hı hı.
Yani bu da söyleyeyim, bunların hepsi çok önemli. Çünkü bugün antidepresan kullanan insanlar biz e, evde kardeş olduk doktor bey diye bize gelir insanların bazıları.
Hı hı.
Bazen eşler ki kıskançsa ne oluyor diye kadını suçlayabiliyor bile.
Tabii.
Antidepresan tedavinin bazı ilaçlar, bazı insanlarda, her insanda değil, kilo alımına ve cinsel gibi yan etkiler var minimal düzeyde. O zaman minimal, yani en ufacık dozda ilaç kullanıp, en az dozda ilaç kullanıp Kişiyi orada ameliyat ederken o dediğim bilişsel davranışçı terapi uygulamak lazım. Bu uzun bir şey değil. Bu taş çatlası üç dört seans.
Evet, o zaten şimdi o e, bir dönem o bahsettiğim e, bu, bu sakinleştiricilerin tavsiye edilmesi falan, sakinleştirici derken sakinleşmiş buldum kendim bu arada.
Hmm.
E, artık e, insanlar tarafından eskisi kadar makbul görülmüyor.
<laughs>
Zaten şu yılların, yani şu son bir iki yılın özelliği de zannediyorum ki mümkün olduğu kadar biz bunu ilaçsız nasıl çözebiliriz? Ama bazı hastalıklar, rahatsızlıklar var ki sizden anlattıklarınızdan anlıyorum. Panik atak e, illaki düşük dozda da olsa ilaç alımı olmadan çözülebilecek bir hastalık değil galiba. Bu bir ciddi bir hastalık esasında, insanın bütün sosyal yaşantısını etkileyen bir hastalık.
Kesin kesin. E bakın yani esasında evet esasında böyle bir şey yok. Ama sırf kaçındıkça, sırf bu ortama girmedikçe ve sırf gittikçe, hastalığın üstüne gitmedikçe ama nasıl gidileceğini öğretmeden bunlar doktora gidilip sadece ilaç kullanırsa, kişi hastalığında iyileşmeyi ilaca atfederse yarın bir gün ilacı kestiğinde hasta olma riski artıyor. İlacı verdiğinizde bir taraftan da bilişsel davranışçı terapiyle kişiyle bunu nasıl mücadele edeceğini de öğretmemiz gerekiyor.
Peki o zaman e, şimdi bütün hastalıklar için esasında geçerli bu. Çünkü herkes de hastalık başka şekilde vuku buluyor. O yüzden e, hastaların ve rahatsızlık ra- geçirdiğinden şüphelenenlerin danışma hattınızı biz zaten verdik. Size ulaşmaları ve çözümlerine doğru hızlı adımlarla ilerlemeleri iyi olur.
Vallahi inanın ben her zaman televizyonlarda aynısını söylüyorum.
Bir de şeyi çok merak ediyorum.
Benim çıktığım tüm şeylerde ulaşsın ve ulaşmasın. Mehmet söylemeye çalıştım. Her bölümde her yerde bir psikiyatr var. Oraya gitsin ulaşsın. Ama sadece ilaç tedavisi yanında değil, gerçekten bu eğitimi almış bilişsel davranışçı terapistlerden de bu terapi eğitimini alarak ilaç kullandığında yarın bir gün bu hastalık tamamen yok olur. Asla iyileşmeyecek bir tek panik atak hastası ben tanımıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey sorabilir miyim doktor beye göndermeden?
Daha sonra dışarıda sorarsınız çünkü e, doktor bırakmayacağız. Biz onu bağlayacağız içeride, hiç merak etmeyin.
Yo, ondan değil.
Bize çok ihtiyacı olan insan var.
Herkesin derdini dinliyorlar ya böyle psikiyatristler.
Tamam. Ama süremiz bittiği için Hülya Hanım bitti.
O sizde birikip de o sizde birikip de sizin de bir psikiyatristiniz var mı onu soracaktım.
Biz e, on iki, ben on iki yıldır, hayır, on iki yıldır terapi eğitimi alıyorum.
Freud'a gidiyormuş.
Kısaca söyleyeyim ve bitiyor ve gerçekten her ay eğitimimi sürdürürken de bizler terapiden geçiyoruz zaten.
Ha,
Güzel.
Tamam, çok teşekkür
Ben
teşekkür ederim.
ediyoruz. Sağ olun.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki. Bir telefonumuz var, hemen bağlanalım.
Ramazan bereketiyle geldi.